Onun hem İmam Hatip Okulu'nda okuması hem de Suriyeli ve LGS sınavında birinci olması bir grubu rahatsız etti. Kesin sorular sızdırıldı ve AKP mülteci güzellemesi yapmak için onun 500 puan almasını sağladı. Olayın detaylarına bakalım. Milli Eğitim Bakanlığı Türkiye genelinde 1 milyondan fazla öğrencinin katılım sağladığı LGS sınavının sonuçlarını 3 gün önce açıklamıştı. MEB, merkezi sınavın her iki oturumundaki tüm sorulara doğru cevap veren öğrenci sayısının 562 olduğu duyurmuştu. Türkiye birincileri arasında Suriye uyruklu bir kız öğrenci de vardı. Pendik İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü sosyal medya hesabı üzerinden ilçede 6 öğrencinin LGS sınavında 500 tam puan alarak Türkiye birincisi olduğu bilgisini paylaştı. Birinci olan 6 öğrenci de farklı okullarda eğitim gördü ve aralarında Suriyeli bir kız öğrenci de vardı. Bu haberi paylaşanlar genç kızı tebrik etti ve başarılarının daim olmasını temenni etti. Ancak yine Suriyeliler konusunda her olayda olduğu gibi bu olayda da faşistler rahat durmadı. Yiğit adında bir sosyal medya kullanıcısı yaptığı paylaşımda hem kız öğrenciyi hem de İmam Hatip okullarında eğitim görenleri hedef aldı. Faşist sosyal medya kullanıcısı, Türkiye'de sınavlardan tam puan alabilmek için iki yol var. Birincisi özel okullarda her yıl dershaneye giderek çok çalışmak ve zeki olmak. İkincisi cevaplar eline verilerek. Çok zeki bir çocuğun İmam Hatip okulunda okuması Türkiye'nin her yerinden petrol fışkırıyor olasılığıyla eşdeğerdir. Her ay 20 bin üzerinde İslami terörist mülteciye kapısını açarak ülke demografisini kasıtlı değiştiren Erdoğan iktidarının göçmenlere yoğunlaşan nefreti azaltmak amacıyla göçmen bir çocuğu sınavlarda birinci yapmaya şu ara çok ihtiyacı var ifadelerini kullandı. Ve onun gibi birkaç kişi daha aynı yalanları ve ırkçı ifadeleri içeren tweetler paylaştı. Bu çirkin sözler karşısında duyarsız kalmayan vatandaşlar faşistlere sosyal medyadan gereken cevabı verdi. Siz bu konu hakkında ne söylersiniz? Bir imam hatipli ya da yabancı bir öğrenci emeğiyle ve çabasıyla birinci olamaz mı?